Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mısız çekiyoruz. Ama siteyi koymayı unutmuşum. Ay, ben en son sizde yüklemeden önce Mısız diye biraz aynı hocalarım. Ve kediyi kurtarmada kaldım arkadaşlar. Kediyi kurtaramıyorum. Bak kedinin odasına girdiğim zaman size he diye geliyor. Hiç anlamıyorum. Kafam basmıyor. Vallahi basmıyor. Anlamadım hiçbir şey. Ya, hı, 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 ay. Ay, çok kötü. Çok kötü hissediyorum kendimi. Bak şunu yaptım, bunu yaptım, bunu yaptım, bunu yaptım, bunu kaldı. Nasıl kurtaracağım kediyi? İngilizcem de yok ki benim. Sıfır İngilizcem. Ben bunu çekmiştim. Bunu çektim ben bunu. Ama siz yo siz bunu parayla almışsınız. Ben bunu çekemem ki. Ay bir de esmer. Ay, ay. Esmer kadın sevmem. Esmerleri sevmem. Ama benim şey abonelerim esmer. Sizi çok severim. Bak çocukta esmer yakışır ama büyük esmer yakışmıyor. Ama böyle yaşlı kadınlarda esmer yakışmıyor. Çocuklarda yeterli falan. Siz şarkı biliyor musun? Burun ışıkları benimle geliyor. Usul usul yanıma yanaşıyor. Oyna sen de misketi fare oyna. Neyse. Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Bak ilk tane anahtar var. Ben bahçede koyuyor anahtarı. Bahçeden anahtarı arıyorum. Gidiyorum. Açıyorum. Tam kediyi aldım. O zaman ben bu bahçeye çıksam zor gelir diye ben aşağıdan hemen kaçarım. Ben kilitledim mi? Ya babaanne. Ay babaanne diyorum ya. Nasıl niye gittin? Bu ne ya? Böyle bir yerim varmış. Ay. Sizin böyle bir yerim varmış. Şuraya giremiyorum. Girmek istiyorum. Neyse gir. Allah aşağıya. Ay bak. Spor odasına gitme. Yukarıda çık bana. Aa dur, masa siteyi göremiyorum. Tam önündesin. Ama hemen koşar orada. Bahçeye dolanması lazım benim girmem için.
Baba bunun beni görmemesi lazım. Spor yapıyor. Bakayım nerede yapıyor, ben bakacağım. Bakayım beni görecek mi? Çok merak ediyorum. Ay mutfağa geri girdi. Hmm. Ne bip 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 miyav miyav, susun be. Ya bir de bu yere yakınlaşmalı, spor odasında bile değil. Ay nereye gidelim? Ne ihtiyacım var ya? Galiba şeyi kıracağız. Anladım. Ama onu nasıl kıracağız? Açtığımda anlıyorum. Çıkıyorum ben. Girsen. Ay, nasıl gördün beni ya? Ay yakınlaştım efsane. Ne bağırıyorsun ya sen de? Ben diyorum ama ben de onun evine gelirim. Ay şu anda kendimi efsane kötü hissediyorum. Ne yapacağım ben şimdi yani? Kıyım ben çık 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 çık. Afice. Yakalansam var ya var ya. Gider. Benim bir planım var. Onu uygulamayacağım. Şunu alsam oraya gitsem. Kapıyı. Yakalarsa da yakalasın, ben gidip aç giderim. Hayır hayır hayır. Tam çıktım, güvenimi toplamışım. Gideceğim, kediyi kurtaracağım. Niye reklam giriyor? Ben reklamı anladım. Aa, bir şeye bastım, ben anladım. Anladım. Nasıl diye gerekir. Ölmedim ki. Sen gir gir oraya. Ben yakalanırsam da yakal. Ay.
Neredesin? E beni yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. E ben nasıl çıkacağım buradan ama hakkınız var mı? Evet arkadaşlar. Böyle çıkarken ödüm patlıyor. Buraya gelme, gelme buraya. E buraya gelmez ki. Bu ses buraya gelmiyor. Adım kadar eminim. O ses değil. O ses sakın. Aç, aç. E niye bu girmedi arkadaşlar? Ben bir de denedim buraya geliyor, giriyor mu diye öyle video çekeyim. Her şeyi bilerek dedim. Gelmiyordu ya. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada keselim. Kısa bir video oldu biliyorum. Çok özür diliyorum ama bu bölümü geçemeyeceğim. Ama ben güvenimi toplayıp tekrar karşınıza geleceğim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.